Şimdi Barış Bey, siz IFC'de yatırımlarla çalışıyorsunuz. Plastik de önü açık, sağlam adımlarla hızlı büyüyen bir sektör. O kadar ki Çin'den sonra ikinci büyük ham madde ithalatçısıyız diye böbürleniyoruz. Düşünsenize, bu ithalat hacmi yatırım yapılsa da Türkiye'de üretilse, yani sektörün aslında ciddi bir finansman ihtiyacı da var. Sizler finansman cephesinden bu sektöre baktığınızda ne görüyorsunuz? Yatırımcılarımıza neler tavsiye edersiniz? Nelere odaklanmalarını arzu edersiniz?
Kurt Bey, çok teşekkür ederim. İlk olarak PAGEV üyelerine, yönetim kuruluna ve başkanına teşekkür ederim, beni davet ettikleri için. Kısacası bir IFC'yi anlatarak başlamak istiyorum. IFC, Dünya Bankası bünyesinde özel sektöre hizmet veren bir kurum. 1956'da kuruldu. 184 ülke üye ve aynı zamanda iştirak sahibi. 4000 üzerinde çalışanı var ve işte 184 ülkede ofisi var, mevcudiyeti var. IFC 2024 mali yılında, ki Haziran'da bitiyor bu, toplamda 44 milyar dolar civarında bir fon aktardı yatırım olarak. Ve mevcut portföyü de 80 küsur milyar dolar civarında. Türkiye'de bu arada en büyük üçüncü ülke. En çok pay alan üçüncü ülke. Ortalamada her yıl 3 milyar dolar civarında bir plasman yapılıyor. Bunun %75-80'i genelde uzun vadeli borç şeklinde gerçekleşiyor. Portföy büyüklüğü de şu anda işte 6 milyar dolar civarında diyebilirim. Biz tabii IFC olarak genelde daha büyük projelere bakabiliyoruz kaynaklarımızdan ötürü. Fakat bu da aslında portföyümüzün %50'sinin bankacılık sektörü olduğunu açıklıyor. Çünkü aslında KOBİ'lere de yerel bankalar üzerinden, yerel kalkınma bankaları üzerinden ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaştığımızda da zaten aynı standartları da kendilerinden rica ediyoruz. Sürdürülebilirlik olsun, kapsayıcılık olsun, bu gibi temalarda.
Şimdi IFC plastik sektörüne yabancı değil. Çok sayısı bayağı yüksek olan plastik yatırımı var. Ama ve lakin son yıllarda tabii ki birazcık hedef değişti. Bu hedef de salt plastik kapasite yatırımlarını desteklemekten öteye birazcık daha geri dönüşüme dönüştü. Tabii ki ithal ikame teması hala bizim için güncel. Bu bağlamda Türkiye'de plastik üretiminin arttırılması, sorumlu bir şekilde ve sürdürülebilir bir şekilde arttırılması bizim için hala önemli bir gaye olmakla beraber baktığınız zaman dünya genelindeki çoğu plastik ve ilintili yatırımlarda bir geri dönüşüm açısı var. Ya içeride ya dışarıda, ya malzeme tarafında ya da işte mekanik ya da kimyasal geri dönüşüm tarafında var. Tabii ki geri dönüşüm bazı açıdan kolay, bazı açıdan zor. Mekanik daha kolay, kimyasal bayağı zor. Kimyasalda da bazı deneylerimiz oldu. Özellikle Latin Amerika'da çok özel şartların var olması gerekiyor onun feasible olması için. Bu anlamda daha çok mekanik geri dönüşüme şu anda yönelmiş durumdayız ve son zamanlarda ambalajcıdan daha çok tekstil tarafında aslında, tekstil plastikleri tarafında geri dönüşüm yatırımlarına destek verdik ki bu Türkiye'de de bu şekilde. Hatta işte bir tanesini 2023 sonunda bitirmiştik. Yeni bir tane de gelecek hafta bitmek üzere olacak. Şimdi tabii ki en büyük sorun risk açısından geri dönüşüme baktığınız zaman da o da ham madde bulmak oluyor. Yani bize çok fazla geri dönüşüm projesi geliyor. Bu sanayi artığının dışında, yani pre-consumer, post-consumer pardon, tüketicilerin atıklarının toplanması, bunların elenmesi, elekten geçilmesi çok zor bir hadise. Hem birincisi organize değil, ikincisi de çok karışık. Yani biz de her şeye rağmen Avrupa'daki kadar iyi bir sorting sistemi yok. Ki bu gelişecektir mutlaka. Ama eninde sonunda bir ham madde açığımız var. Aslında Türkiye'nin birazcık bu ithalatı da, yani bu plastik çöp ithalatını da bu açıdan değerlendirmesi lazım. Çünkü bu kapasitenin de bir şekilde beslenmesi gerekiyor. Ama tabii mutlaka standartlar şart.
Ve genel olarak da plastiğe baktığımızda işte demin bahsetmiş olduğumuz 4R, yani recycling, reusing, replacing gibi temalara bakıyoruz. Ucundan bir yerden tutturması gerekiyor bu yatırımın bu alanda. Şimdi tabii yeni malzeme açısından bakıldığı zaman riskli bir alan ve bu tip malzeme ya da yeni ürünlerdeki riskin bir banka tarafından satın alınması için ya da bir finansal kurum açısından satın alınması için bazı şartlar var. Bu şartlardan en önemlisi bence özellikle plastik işleyen işte ambalaj şirketleri ya da otomotivdeki rigid plastik şirketleri gibi önemli olan son kullanıcıyla, müşteriyle yakın temas. Aslında talebin o taraftan gelmesi gerekiyor. Yani siz eğer flexible ambalaj üretiyorsanız sizin müşterilerinizin aslında bu konuda bir girişim olması gerekiyor ve sizinle yakından çalışıyor olması lazım. Sizin tek başınıza, hele bir de Türkiye'deki orta büyüklükte bir şirket olarak bunu tek başınıza yapmanız çok zor.
Yani marka sahibi ve converter bana birlikte gelirlerse ben bir kapasite kurulacak, arkasından o kapasite satılacak, onu görürüm, daha iç huzuruyla katkı veririm diyorsunuz.
Tabii. Tabii örneğin şirketlerin bilançosu yeterince büyük değilse ki, yani herkes Huhtamaki değil, eminim yani Huhtamaki deneysel ürün üretim bile yapabiliyordur ve bunu bilançosuna çok rahat bir şekilde karşılayabiliyordur. Daha küçük şirketlerin burada müşterileri ve hatta hedefledikleri müşteri kitlesiyle iletişime geçip gelecekte ne gibi ihtiyaçları var ve bu konuda alıcı olur mular şeklinde bir düşünce şeyine girmeleri gerekiyor. Oyununa girmeleri gerekiyor. Ki biz bazı bu tip vakalarla karşılaştık. Şirketin bilançosu buna yeterliyse o zaman bu teknolojiyi, bu yeni ürünü isteyen müşterinin yani bir off-take olabilir ya da farklı bir destek olabilir ama bir şekilde ucundan tutmasını açıkçası şart koştuk. Çünkü başarısız olursa ya da teknoloji değişirse ya da yarın bir bakarsınız tamamen yeni bir regülasyon gelir. Bu Türkiye'deki ve birçok gelişmekte olan ülkedeki şirketlerin altından kalkamayacağı bir yüke dönüşüyor. Ondan dolayı Mondelez'dir, Mars'tır, Kraft'tır, onlar işte gıda sektöründe, işte otomotivde, demin Hasan Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi büyük OEM'ler, onların ihtiyaçları doğrultusunda tedarikçilerine belirli tedarikçiyle belirli işbirlikleri çerçevesinde bu yeni teknolojileri geliştirip destek olmaları gerekiyor. Ha tabii eninde sonunda siz malzeme bilimi kuvvetli bir şirketsinizdir. Bilançonuz da müsaittir. Siz kendiniz de bazı teknolojileri tabii ki sunabilirsiniz ama genelde bu böyle olmuyor açıkçası.
Diğer bir önemli bir konu tabii ki yönetim. Yani bu hem finansal yönetim ama aynı zamanda stratejik yönetim. Şu anda bir geçiş aşamasındayız. Yani teknolojiler değişiyor. İşte internal combustion engine'den içten yanmalıya, elektrikliye geçiliyor. Hangisi tutacak, hangisi tutmayacak? Ambalajda keza öyle, plastikte öyle. Çok geçiş dönemi. O anlamda yönetimin esnek olması, atik olması, kurumsal yönetim ilkelerinin yerinde olması çok önemli. Demin Enis Bey'in de aktarmış olduğu gibi çok dalgalı bir dönemdeyiz. Kur politikasının iyi izlenmesi, emtia piyasalarının iyi izlenmesi, mümkün olduğu kadar hedging'in kullanılması, bu geçiş dönemlerinde belki çok fazla açılınmaması kapasite anlamında fakat daha çok geleceğe hazırlık yapılanması gibi gibi. Bu tabii mutlaka her şirkete aynı formül uygulanacak diye bir durum yok. Ama ve lakin hani herkesin bir acil durum barutunu da bir kenara da tutması gerekiyor gibi görünüyor. Tabii bir de işte bu yönetimin aynı zamanda stratejik paydaşlarıyla, müşterileriyle, müşteri edinmek istediği kurumlarla yakın teması bizim için önemli. Evet, yani genel olarak açıkçası riskleri böyle yönetiyoruz diyebilirim. Biz tabii ki eninde sonunda daha büyük şirketlerle çalıştığımız için bizim sorunlarımız bazen daha farklı oluyor Türkiye'deki bankacılık sektörüne nazaran. O anlamda daha küçük şirketlerin aslında daha da dikkatli olması gerekiyor doğal olarak.
Küçük şirketlerin daha fazla dikkatli olması gerekiyor diyorsunuz.
Tabii. Tabii çok çok volatil bir dönemdeyiz. Yani siz ürüne mi ayak uyduracaksınız, müşteriye mi ayak uyduracaksınız, konjonktüre mi ayak uyduracaksınız, değişen tedarikçi zincirine mi ayak uyduracaksınız? Bunlar çok çok değişken şu anda. Yani yeni seçimler oldu, yeni dengeler oluşuyor dünyada. Fazla kapasitenin bir anlamda ortaya çıkma ihtimali var. Yeni gümrük vergilerinin gelme ihtimali var. İşte bu yeşil mütabakat çerçevesinde hızlanmalar, yavaşlamalar, her şey söz konusu olabilir. Ondan dolayı daha küçük şirketler, daha vazgeçilebilir şirketlerin çok çok daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü ne kadar büyük bir tedarikçiyseniz o kadar stratejik bir tedarikçisiniz, o kadar işbirliği fazla olur, vazgeçilebilirlik az olur. Onun için daha küçük şirketlerin gerçekten çok iyi takip etmesi gerekiyor. Sektörü nereye gidiyor, müşterileri nereye gidiyor ve o anlamda da o değişimi yapabilecek barutu bir şekilde kenarda biriktirmesi gerekiyor.
Süper. Çok teşekkür ederiz.